Herkese merhaba. Bugün bu videoda size kırmızı ruj nasıl seçilir, nasıl uygulanır bunu anlatacağım. Hepimizin gerçekten bence en zorlandığı şey koyu renk rujlar. Hani spesifik olarak size kırmızı ruj diyemem ama koyu renk rujlarda da aynı teknikleri uygulayabilirsiniz. Bunu anlatacağım. Başlayalım. En önemli, en önemli ve en önemli şey dudağınızın, ben makyaj yaparken uyguladım az önce, nötrlenmesi. Dudaklar yamuk olabiliyor. Yani doğal bir şey bu. Biz çizerken, tekrar çerçevelerken dudakları doğru çerçevelemek için dudağımızı biraz pudralıyoruz. Ben göstermek için size bir daha yapacağım bu uygulamayı. Yapacağım bir saniye. <laughs> Pudramı arıyorum. Az önce burada olan şey nereye gitti? Ha, okey. Bunun için Wet n Wild'ın Coverall Pressed Powder'ını kullanacağım. Onun içindeki süngerle aldım ve nötrlüyorum. Evet. İlk adımımızı attık. Şimdi doğru kırmızı ruju nasıl seçeceğim? Size hiç esmerlere bu olur, kumrallara bu olur falan filan diye sizi hiç yormayacağım. Size çok basit bir şey söyleyeceğim. Eğer soğuk alt tonlarsınız, yani güneşe çıktığınız zaman direkt bronzlaşmayıp kızarıyorsanız bu soğuk cildinizin alt tonunun soğuk olduğunu gösterir. Mavi alt tonlu kırmızı rujları kullanmalısınız. Bunlar daha işte kan rengi dediğimiz, kan kırmızı dediğimiz rujlar oluyor. Bunun en meşhurları da MAC'in rujları. MAC'in, hemen söylüyorum size bulup, Russian Red'i mesela. Benim favori kırmızım da budur. Yıllarca hiç değiştirmedim ve bunu kullandım. Diğer bir mavi alt tonlu ruj yine MAC'in Ruby Woo'su. Bu Russian Red'den farklı olarak bir tık daha açık, canlı bir kırmızı. Ama eğer sıcak alt tonluysanız, yani güneşe çıktığınızda hiç zorlanmadan inanılmaz güzel bir bronz tene sahip oluyorsanız daha turuncu alt tonlu rujları tercih etmelisiniz. Mesela bunlar da ne oluyor derseniz yine MAC'ten gidiyoruz. MAC'ten örnek vereyim. MAC'in Chili'si. Daha kiremit rengi. Ama bu zaten sizin biraz daha koyu cilt tonuna sahip olduğunuzu gösteriyor ve daha cesur, cesur kırmızılar kullanabilirsiniz beyaz tenlere nazaran. Daha cesur kırmızılar, daha koyu kırmızılar sizde bir tık daha açık duracaktır. Daha güzel duracaktır. Benim özellikle açıkta favori rujum yine MAC'in. MAC'in kırmızıları üzerine gerçekten tanımıyorum. MAC'in Lady Danger. Yani mükemmel. Ben bu ruju ne zaman sürsem dudağınızda ne var diye dönüp sordular. Likit mat rujları da kırmızıda özellikle. Ben çok fazla likit kırmızıda mat ruj denedim. İlk aldığım hatta biraz bir tık koyuydu, açık istememiştim. The Balm'ın Bu likit mat rujuydu. Şöyle biraz koyu bir renk bu. Ama çerçeve olarak kaldı dudağımda. Hiçbir kalıcılığı olmadı. Ama daha sonra bir arkadaşım önerdi. Flormar'ın bu mat serisini kullandım. Çok açık canlı bir kırmızı ve inanılmaz güzel. Yakışmayanını görmedim. 07 numarası ve inanılmaz kalıcı. Elma bile yedim. Çıkmadı diyeyim size o kadar. İnanılmaz güzel. Kullanımı çok rahat. Bulaşmıyor, dağılmıyor. Yani mutlu mesut yaşarsınız. Başka kırmızılarda hani daha koyu kırmızılara örnek isterseniz de hani daha esmerler için söyleyeceğim. Nars'ın Charlotte'ı Audacious serisinin bu bayağı koyu bir kırmızı yani inanılmaz vişne gibi bir renk bu, bordoya dönük bir renk. Ama hani eğer esmerseniz o ton size zaten kırmızı duracaktır. Ve turuncu, yine turuncu alt tonlu bir renkte Lana, Nars'ın Audacious serisinin. Bunlar kült rujlar artık. Hani herkesin bayılarak kullandığı. Ne yaptım, ne yaptım? Açıkken kapattım ruju. Yine benim severek kullandığım, bulaşmayan başka bir rujda. Yine Nars'ın zaten bitirmişim. <laughs> Nars'ın küçücük kalan bu Velvet serisinin ismin olduğu yeri silmişim. Neydi? Cruella mıydı? Öyle bir şeydi. Ben size yazacağım gerçekten. Öyle bir şey olması lazım. Muhteşem bir ruj. Muhteşem. Yani bu da bütün gün dudağınızda kalıyor. Ama biraz daha koyu bir ruj. Bunları söyleyebilirim yani size. Ama benim hani favori üçlüm diyeyim. Diğerini ayırmak istemiyorum. Russian Red, Ruby Woo ve Lady Danger. Bugün size Russian Red'i süreceğim. Yıllardır da onu kullanıyorum. Zaten hani çok böyle hani kırmızı ruj sürmem gerekiyorsa, o gün canım kırmızı ruj çekiyorsa, çok da değişik bir şey yapmayacaksam Russian Red'i sürüyorum. Russian Red'e uygun olarak kalemimizde Cherry, MAC'in Cherry'si. Bunu kullanacağım. Burada önemli olan doğru bir şekilde dudağı çerçevelemek. Ne dışarıdan ne içeriden. Başlarken dudağınızı şu kısımlarını çaprazlayacaksınız. Şimdi dudağımın bu kenar, özellikle şu başlangıç noktalarının nasıl hani düzgün gitsin, düzgün çizebileyim diye ve şu dudak gamzesi mi deniyor artık oraya, ne deniyorsa orada bir düz çizgi haline gelmesin. Doğru dolduracağım içine. Aynı yerleri birkaç kez çizin. Hiç korkmayın. Yani tek bir kez değil. Kırmızı rujda özellikle hani bulaşır, dağılır, bir tuhaf durur, çerçevesiz olduğu belli oluyor ve ruj şuralara girmeye başlıyor. Dudak etrafındaki çizgilere. Şimdi altını çiziyorum. Düz bir çizgi.
Acelemiz yok. Yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi içini dolduracağım.
İçine niye kalem?
Hem kalıcılığı arttırıyor hem de yolu görüyorum yani hani onun üstünden bir daha geçeceğim. Hem de kalıcılığı arttıracak. Yoksa ruj çıkar, içerisi boşalır ama çerçeve kalır. Dudak kalemleri bir tık daha kalıcı oluyor rujlara göre. Doldurabildiğim kadar doldurdum. Şimdi rujumu sürmeye başlıyorum. Zaten yolu belirlemiştim. O yolu izliyorum. Ve tabii ki kırmızı rujda, <laughs> ellerimi silerken söyleyeyim. En önemli şey dudakların etrafının tertemiz olması. Bunun için de herhangi bir concealer'ınızı ince uçlu bir fırçayla kullanarak dudaklarınızın etrafını silebilirsiniz. Ben şöyle bir eyeliner fırçası aldım. Şimdi rujumuz her yere bulaşmasın diye ve biraz daha kalıcı olsun diye. Bir tane benim elimde şu an tuvalet <laughs> kağıdı olduğu için tuvalet kağıdıyla yapacağım. Bu tuvalet kağıdının ikili ya, bu iki parçası var ya, onu ayıracağım. Önce ayırmayı başarayım. Evet. Şimdi bunu kullanacağım. Şöyle ince tarafını. Bu da pofidik fırçam. Ve en önemli şeyimiz de burada bebe pudrası. Yani siz bir toz pudra da kullanabilirsiniz tabii ki bunun için. Bir kaba aldım ben bunu, çok az bebe pudrasını. Fırçamı alıyorum. Dudağıma koydum. Evet. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. <laughs> Biraz daha bir tık daha matlaştırdık ve daha sabitledik. Bunu bir kez daha tekrarlayacağım ben. Son olarak da size çok saçma bir hareket yaptıracağım ama rezil olmaktan iyidir.
Gördüğünüz gibi burada kalan bu <laughs> kırmızılıklar dişinize bulaşacaktı ama bu hareketle bulaşmayacak. Biliyorum iğrenç ama böylece dişimize bulaşmayacak da bu hareketten sonra. Kırmızı rujumuzu sürdük. Gayet oldu. Bence oldu ve güzel gözüküyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmadıysanız da abone olmadıysanız da sol taraftaki o kafa gibi bir şey var galiba, değil mi? Onu kaldırmışız. O yokmuş. Abone ol varmış. Ona tıklarsanız çok mutlu oluruz. Hepinizi öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.